Merhaba arkadaşlar, yeni bir Excel dersiyle birlikteyiz. Geçen derslerimizde eğer örneğini öğrenmiştik ve onunla ilgili alıştırmalar yapmıştık. Eğer formülü gerçekten Excel için çok önemli bir formül. Birçok alanda, birçok farklı yerde kullanılabiliyor. Eğer'in amacı şuydu. Herhangi bir hücredeki, herhangi bir sütundaki değerleri kontrol edip bu kontrolün sonucuna göre de farklı bir işlem yaptırmak. Bu yapacağımız işlem bir kelime yazdırmak, bir sayı yazdırmak olabilir, bir dört işlem olabilir veya herhangi bir formülün sonucunu bize ekrana yazdırabilir. Buna siz kendiniz karar veriyorsunuz. Şimdi bu dersimizde eğer formülün içinde kullanılan ve yada formüllerini sizinle birlikte test edeceğiz. Şimdi biz eğer de kullandığımız örneklerde sadece tek bir koşulu kontrol edip onun koşuluna göre, onun sonucuna göre bir değer yazdırıyorduk. Örnek vermek gerekirse cinsiyetlerin olduğu bir sütunda erkekse %10 zam yap, kadınsa %5 zam yap tarzı bir şeyler söylüyorduk. Tek bir koşuldu, yani sadece erkek olmasını kontrol ediyordu. Peki biz birden fazla seçeneği aynı anda kontrol ettirebilir miyiz? Evet, kontrol ettirebiliriz. Bunu da şu formülle yapıyoruz. Ve formülüyle. Ve formülünün amacı şudur. Parantez içinde yazılan bütün değerlerin doğru olup olmadığını kontrol ettirir. <clears throat> Ne demiş mesela Ve formülü? Tüm bağımsız değişkenlerin doğru olup olmadığını denetler. Tümü doğru ise doğruyu döndürür. Yani ekrana doğru yazar demiş. Biz şimdi ilk arkadaş için doğru yazdırmayı deneyelim. Mesela diyelim ki cinsiyeti erkek, şehri İstanbul, maaşı da 3000'den fazlaysa diyelim. Evet, ilk arkadaşım değerleri buna uyuyor. O yüzden doğru yazdırması gerekecek. Şimdi Ve yazdığımız zaman mantıksal 1 diyor. Yani birinci koşulumuz ne diyor? Ben de diyorum ki ilk arkadaşın, yani Hakan isimli kişinin cinsiyeti erkekse, rastgele bir hücreye yazdırdım. Erkekse noktalı virgül. Mantıksal 2. Şehri İstanbul'sa noktalı virgül. Maaşı da 3000'den fazlaysa. Gördüğünüz gibi mantıksal 1, mantıksal 2, mantıksal 3 diye ilerliyor. Bunun sayısını artırabilirsiniz. Benim 3 tane koşulum olduğu için burada bitiriyorum ve parantezimi kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi Ve içinde kalanların üçünü de kontrol edecek. Burada üçü de doğru olduğu için ekrana doğru olarak bunu yazdıracak. Bunlardan herhangi bir tanesi yanlış olursa arkadaşlar, mesela bu İstanbul değil de Ankara olursa, gördüğünüz gibi herhangi bir tanesi yanlışsa veya buraya kadın yazarsak herhangi bir tanesinin yanlış olması durumunda bu artık yanlış yazacak. Demek ki V'de ne olması gerekiyormuş? Üçünün de doğru olması gerekiyor. Erkek, İstanbul ve maaşı 3000'den fazlaysa cümleyi kurarken bile araya ve kullanıyoruz arkadaşlar.
Peki. Şimdi bunu eğer'in içinde kullanıp sonucunu biz istediğimiz bir kelimeyi döndürelim. Mesela biraz işi zorlaştıralım. Erkek ve İstanbul'daysa diyelim. Atıyorum %18 zam alsın. <clears throat> Net maaşı. Erkek ve Ankara'da ise %13 zam alsın. Kadın ve İstanbul'da ise %15 alsın. Diğer arkadaşlarsa %7 zam alsınlar. Diğer herkes. Yani sadece şu kişilere özel bir yüzde oranı belirlemişiz. Diğerleri %7 zam alacak arkadaşlar. O zaman kontrol ettirelim. Eğer diyorum, mantıksal sıralama neyi kontrol ettireceksin diyor. Benim kontrol ettireceğim seçenek birden fazla olduğu için ve diyorum. Birinci koşulumuz ne diyor? Hep Hakan isimli arkadaşın değerlerini kontrol edeceğiz. Ya da tüm sütunu şu şekilde seçebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Hakan isimli arkadaşın cinsiyeti erkekse diyorum. <clears throat> Noktalı virgül. Şehir ise şehri de İstanbul'sa diyorum. Şimdi parantezi kapatıp parantezi kapattıktan sonra doğruysa değer seçeneğine geçmek için parantezden sonra noktalı virgül yapmamız gerekiyor. Peki bu doğruysa ne yapayım diyor. Diyorum ki maaş artı maaş çarpı %18 yap diyorum. Noktalı virgül. Noktalı virgül. Peki yanlışsa diyor. Bu yanlışsa kısmına bir daha eğer ve yazabiliriz arkadaşlar. Eğer ve bu sefer ikinci değeri kontrol edelim. Cinsiyeti erkekse, evet bu hücrede ne yazdığım hiç önemli değil arkadaşlar. Ne yazdığımla ilgilenmiyorum. Noktalı virgül. Şehri Ankara ise parantezi kapatıp noktalı virgül yapıyorum. Bu ikisi de doğruysa ne yapayım diyor. Bu sefer diyorum ki şu formülü aşağı satır alacağım. Bu ikisi de doğruysa bu sefer maaş artı maaşı çarpı %13 yap diyorum. Ve noktalı virgül. Şimdi alt enter'la bir alt satıra iniyorum yine. Eğer diyorum ve diyorum. Cinsiyeti kadınsa noktalı virgül, şehri de İstanbul'sa. İstanbul. Parantezi kapatıyorum. Doğruysa diyor arkadaşlar. Doğruysa maaş artı maaş çarpı %15.
Peki yanlışsa, bunların tamamı yanlışsa ne yapacak? %7. Maaş artı maaş çarpı %7 uygulayacak. Şimdi 3 eğer kullandığımız için 3 tane parantez kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu formülü ilk arkadaş için test edelim. Diyor ki ilk eğer erkek mi? Evet. İstanbul'da mı yaşıyor? Evet. O zaman hemen bunun sonucunu yazdırıyor. Peki erkek olmasaydı ya da İstanbul'da olmasaydı diğerini atlardı. Erkek mi ve Ankara'da mı diye kontrol ederdi. Bunların ikisi de doğruysa ancak şunu yazardı. Bu da doğru değilse buraya atlardı. Kadın ve İstanbul'sa ancak ikisi de doğruysa bunu yazardı. Ve şunların hiçbiri doğru ise bu değeri yazacaktı. Enter dediğimiz zaman ve aşağı çektiğimiz zaman sonuçları yazıyor. Şimdi erkek 100 derim buna. 100 dedim. Bir de kadın olup İstanbul'da olan bir kişiyi bulmak istiyorum. 100 diyorum. Gördüğünüz gibi üçünün de maaşı 100 lira olmasına rağmen bir de bu şöyle şu arkadaşı 100 yapalım. Dördünün de maaşı 100 lira olmasına rağmen hepsinin sonucu birbirinden farklı çıktı. 118, 113, 107, 115. Neden? Çünkü şuradaki seçenekleri kontrol etti. Erkek ve İstanbul'da olanlara %18, erkek ve Ankara olanlara %13, kadın İstanbul'da olanlara %15 zam yaptı. Diğer seçenekte olduğu için buradaki arkadaş da %7 zam almış oldu. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde birden fazla seçeneği kontrol ettirebilirsiniz. Burada yaş da ekleyip yaşı da dahil edebilirsiniz. Erkek İstanbul'da ve 50 yaşından fazlaysa gibi seçenekleri kullanabilirsiniz. Bol pratik yaptığınız zaman bu formüllere alışacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde oluyor eğer ve. Şimdi örnek 2'ye geçelim. Burada da yada durumunu kontrol edelim. V'de parantez içindeki bütün değerlerin doğru olması durumunda ilk seçeneği yazdırıyordu. Yada da parantezdekilerin herhangi birinin doğru olması yeterli. Şimdi iki tane seçenek yazdıralım. Bir, izinli diyelim. İdari izinli diyelim. İki, çalışır diyelim. Şimdi 20 yaş ve 20 yaşından küçükler ve 65 yaşından büyüklere idari izinli diyeceğiz. Diğer seçeneklere de çalışır diyeceğiz. O zaman benim kontrol etmem gereken kısım şu. 20 yaşından küçük mü? 20 ve 20'den küçük mü? Öyle yapalım. 65 ve 65'ten büyük mü? O zaman diyorum ki eğer yada. Çünkü iki tane seçeneği kontrol edeceğiz. Birinci koşulum ne diyor? Diyorum ki birinci koşulum yaşı, şöyle de yapabilirsiniz. Yaşı bu örnekte de bu şekilde yapalım. Küçükse ve eşitse 20'ye. Noktalı virgül. İkinci seçeneğinde yaşları büyükse ve eşitse 65'e.
Şimdi koşullarımı söylediğim için parantezimi kapatıyorum. Yada'nın parantezi kapandı arkadaşlar. Zaten ikisi de yeşil renkli yandı gördüğünüz üzere. Noktalı virgül. Şimdi diyor ki bu parantezin içindekilerden herhangi biri doğruysa ne yazayım diyor. Eğer doğruysa değer. Yani 20'den küçükse ve eşitse ya da 65'ten büyük ve küçükse ne yazayım diyor. İdari izinli yaz diyorum. Değilse ne yapayım diyor. Yani 20'den küçük 65'ten büyük değilse çalışır yaz diyorum. Ve parantezi kapatıyorum. Enter dediğim zaman gördüğünüz gibi 20'den küçük olduğu için yaşı idari izinli yazdı. Aşağı doğru indirdiğim zaman bakın çalışır ve idari izinli 65'ten büyük bu arkadaşımız. 65'ten küçük, 65'ten küçük çalışır yazıyor. Dikkat ederseniz. Şimdi kaç kişinin çalışır, kaç kişinin idari izinli olduğunu da saydırabiliriz, değil mi? Eğer say diyorum. Bu aralığı kontrol edeceğim ve buradaki değeri kontrol edeceğim. 47 kişi idari izin aldı, 76 kişi de çalışıyor bu listede. Gördüğünüz gibi Hakan'ın hemen 20 yapalım. Bak idari izinli. 50 yapıyorum, çalışır. 65 yapıyorum, idari izinli. Bu şekilde kontrol ettirebilirsiniz. Ne yapıyor? Şuradaki parantez içindeki değerlerden herhangi biri doğruysa şunu yazıyor. Ancak ikisi de doğru değilse bunu yazar arkadaşlar. Bazı durumlarda ikisi de doğru olabiliyor. İkisi de doğruysa da yine buradaki seçeneği yazacaktır. Örneğin siz mantıksalda 5 tane mantıksal verdiniz. 5'i de doğru. Yine ilkini yazar arkadaşlar. Ancak 5 tane mantıksal verdiniz. 5'i de hatalıysa, 5'i de doğru değilse şunu yazacak. Eğer yanlışsa kısmını yazar. Ya da da. Bu şekilde. V'de parantezin içindekilerin hepsi doğru olursa bunu yazar. Bir tanesi bile yanlışsa bunu yazacaktır arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi örnek 3'e geçelim. Örnek 3'te de şunu diyor. İşe eleman alacağım. Lisans mezunu olmasını istiyorum. Deneyiminin de 3'ten fazla olmasını istiyorum. Şuraya pardon. Kopyala yapıştır yaptık. Deneyim diyelim. Deneyim. Yani 3 yıldan fazla çalıştıysa şuraya da mezuniyet kopyala yapıştır yaptığımız için bir önceki örnekten böyle oldu. Mezuniyetimiz, deneyimimiz ve durumumuz. Hemen kontrol edelim o zaman. Kabul veya ret yazacak. Şimdi iki seçeneğin de doğru olmasını istediği için buradaki örnek ben eğer ve seçeneğini kullanıyorum. Eğer ve.
Mantıksal bir ne diyor? Diyorum ki mezuniyeti eşitse lisansa. Lisans mezunuysa. Noktalı virgül. İkinci koşulun ne diyor? Deneyimi büyükse 3'ten diyorum. Parantezi kapatıyorum. Şimdi noktalı virgül yaptığım zaman diyor ki şu ve parantezinin içindeki iki değerde doğruysa ne yazalım diyor. Ben de kabul yaz diyorum. Bu parantezin içindekilerden bir tanesi veya ikisi de yanlışsa ne yazayım diyor. O zaman red yaz diyorum. Bu formülü enter'a basmadan ilk arkadaş için kontrol etmemiz gerekirse. Lisans mezunu mu? Evet. Peki 3'ten büyük mü? Hayır. O zaman direkt red yazar. İkinci arkadaşa bakalım. Lisans mezunu mu? Hayır. Hiç deneyimini kontrol etmeden red yazar arkadaşlar. Red dedi. Aşağı doğru çektiğimiz zaman bakın kabul edilen sayısı çok az. O zaman şuradaki lisans mezunlarından bir tanesinin çalışma yılını ben arttırıyorum. 9 yapıyorum örneğin deneyimini. Gördüğünüz gibi hemen kabule döndü. Veya deneyimi fazla olanlardan bir tanesini hemen lisansa çeviriyorum. Hemen durum değişti ve kabul oldu arkadaşlar. Sizler de bu örneği test edin, deneyin. Anlamadığınız, takıldığınız bir yer olursa yorumlar kısmına hemen soru olarak yazın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.